Şey var, oradayız. Belki ben de çekebilirim fotoğraf. Dönüşte orada ben uğrayayım olmazsa ya sana atarım fotoğrafları. Aha, bilirim. Tamam, tamam. İyi, hadi görüşürüz.
Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün günlerden on üç Temmuz iki bin yirmi beş Pazar. Her yıl geleneksel olarak tertip etmiş olduğumuz Cümle Mevlidine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yakından uzaktan gelen kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Hayır sahiplerine de sizlerin nezdinizden ve diğer kardeşlerimiz de isim vermesini istemeyen kardeşlerimiz var. Onlara sponsor oldular. Ee, onların gayretleriyle, e, hayır sahiplerinin hayır niyetleriyle her yıl bu e, geleneği sürdürmeye çalışıyoruz. Turizmci Atilla Bey'in bana şöyle bir şey oldu. Kılıçla alınan yerler dedi maneviyatta dedi yaşatılır. Sizler dedi bunu idrak ediyorsunuz. Ben de kendime teşekkür ettim. Bu dedi sana kullanın küpe olsun. Çünkü buradaki yatan zat Horasan erenlerinden. Selçuklu'dan da önce bunlar bu beldeyi İslamlaştırmak için gelmişler. Onlara Allah razı olsun. İsimleri unutulmadı ve unutulmayacak kıyamet sabahına kadar. Yemeğimiz e, bin kişilikti. Ama şu anda bilmiyorum siz kaç kişi sayabildiniz. E, elhamdülillah. Yalnız şöyle bir e, şeyim olacak. Sistemim. Allah'a sığınırım benlikten. Hayır sahipleri olmasa bu alan ne yazık ki siz de önce bir haber yaptınız. Tuvaletler dediniz, mezbelelik. Bir şey geçiyor. Çocuğa kardeşim. Acaba bu insanların kardeşlerimiz evlerini de böyle mi bırakıyorlar?
İnşallah daha iyi olur.
Evlerini böyle bırakıyorlarsa vay halimize. Ne yazık ki. Çünkü bu dünya bizim. Bu memleket bizim, Akçakoca bizim. Cumayeri Evliya Camisi biz dernek olarak varız ama burası kimsenin malı mülkü değil. Burası Dünyalıların diyorum ben. Bak Akçakoca'da da, daha demiyorum. Çünkü buraya benim bildiğim kadarıyla Akçakoca dışından da Almanya'sından, Amerika'sından, hatta e, Arap ülkeden gelen kardeşlerimiz ziyaret ediyorlar. Soruyorum. Bunu nereden duydunuz? Bir şekilde diyor, duyduk, ziyaret etmeye geldik. Çok güzel bir yeriniz var ama bunun yerini siz kıymetini bilmiyorsunuz diyorlar. Buradan kaymakamlığa, belediye başkanı, valiliğe ben bir duyuru yapmak istiyorum. Lütfen, lütfen bu yerimize sahip çıkalım. Bizim elimizden gelen güç bu kadar. Dernek olarak biz bu kadar üstün gelebiliyoruz. Ve burası şu anda Ebu Sacahattin Ahmet Dede Vakfı diye vakıfın şeyine dahil edildi. O, e, mütevelli heyeti olmadığı için Vakıflar Genel Müdürlüğü'nde bir şekilde Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün bizi görevlendirip bizi yetkilendirmesini istiyorum. Sözlerimi yeterliyse tekrar tekrar sizlerin nezdinde günümüze teşrif eden Sayın Kaymakamımıza, Sayın e, Belediye Başkanı Yardımcılarımıza, Sayın Müftümüze ve genç hafızlarımıza uzaktan yakından teşrif eden ablalarımıza, yengelerimize, dedelerimize, abilerimize, yeğenlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsini canı gönülden selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Peygamberimizin ruhu için, Bilal Habeşi radıyallahu ruhu için, Ya Rabbel Alemin. Ebu, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu ruhu için, Hazreti Ömer radıyallahu
Sayın Kaymakam.
Eskisi Secahattin Ebu Ahmet Dede Türbesi ve bu e, cami, bura, burası çok bizler için manevi değeri olan bir külliyat. E, burada bu maneviyatı yaşatmak için e, kurulmuş derneğin başkanı Hüseyin Denizgez'e ve emek veren herkese çok teşekkür ediyoruz. E, Ahmet Efendi halk arasında çok sevilen tasavvuf ehli, Allah dostu bir insan. E, zamanında tabiata, insanlara özellikle suyu ki temizlemesiyle e, çok hizmet olmuş. Ondan dolayı da adı e, Sucu diye anılıyor. E, Allah rahmet eylesin. Allah e, bizlere de onların şefaatinden yararlanmayı nasip eylesin inşallah.
Amin.
E, burada hem Kur'an-ı Kerim tilaveti geçmişlerimizi yad ettik, hem de Ahmet Dede'nin ruhuna e, dualar ettik. Hatta herkese teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Şey geçelim.
Burhan Bey, iki dakika. Duygularınızı alalım da.
Eskici Secahattin Ebu Ahmet Dede ve Mustafa Şaban e, Akçakoca'da yaşamış e, türbeleri burada. Bu da her yıl artık e, bir defaatle yaptığımız bir organizasyon oldu. Bu sene biraz organizasyon, e, katılım biraz az oldu ama her şey de çok güzeldi. Allah mekanlarını cennet eylesin.
Amin.
Sağ olun.
Peygamberimizin ruhu için, Bilal Habeşi radıyallahu ruhu için, Ya Rabbel Alemin. Ebu, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu Hazreti Ömer radıyallahu
Şey var, oradayız. Belki ben de çekebilirim fotoğraf. Dönüşte orada ben uğrayayım olmazsa. Ya sana atarım fotoğrafları. Aha, öyle mi? Tamam, tamam. İyi, hadi görüşürüz.
Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün günlerden on üç Temmuz iki bin yirmi beş Pazar. Her yıl geleneksel olarak tertip etmiş olduğumuz Cümle Mevlidine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yakından uzaktan gelen kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Hayır sahiplerine de sizlerin nezdinizden isim vermekte sıkıntı yok. Ali Uzun kardeşimiz sponsor oldu. Ve diğer kardeşlerimiz de isim vermesini istemeyen kardeşlerimiz var. Onlar da sponsor oldular. Ee, onların gayretleriyle, e, hayır sahiplerinin hayır niyetleriyle her yıl bu e, geleneği sürdürmeye çalışıyoruz. Turizmci Atilla Bey'in bana şöyle bir şey oldu. Kılıçla alınan yerler dedi, maneviyatla dedi yaşatılır. Sizler dedi bunu idrak ediyorsunuz. Ben de kendime teşekkür ettim. Bu dedi sana kullanın küpe olsun. Çünkü buradaki yatan zat Horasan erenlerinden. Selçuklu'dan da önce bunlar bu beldeyi İslamlaştırmak için gelmişler. Onlara Allah razı olsun. İsimleri unutulmadı ve unutulmayacak kıyamet sabahına kadar. Evet Tuncay kardeşim. Başka
Kaç kişilik oldu efendim? Yemek kaç kişilik?
yemeğimiz e, bin kişilikti. Ama şu anda bilmiyorum siz kaç kişi sayabildiniz?
Fazla biraz.
Ee, evet.
Katılım güzeldi.
E, elhamdülillah. Yalnız şöyle bir e, şeyim olacak. Sistemim. Allah'a sığınırım benlikten. Hayır sahipleri olmasa bu alan ne yazık ki siz de önce bir haber yaptınız. Tuvaletler dediniz, mezbelelik. Ben de size sitem ettim farkındaysanız. Keşke dedim benden Çekim yap- yapmadan görüşseydim de ben de size içimi dökseydim diye. Ne yazık ki tuvaletimiz, insanlarımız bir kere ben e, utanıyorum pis demekten ama insanlarımız çevreye duyarsız. Bunu nereden anlıyoruz? Yanan ormanlarımızdan, yol boylarımızdan, tuvaletlerimizden aklıma şöyle bir şey geçiyor. Tuncay kardeşim. Acaba bu insanlarımız, kardeşlerimiz evlerini de böyle mi bırakıyorlar?
İnşallah daha iyi olur.
Evlerini böyle bırakıyorlarsa vay halimize. Ne yazık ki. Çünkü bu dünya bizim. Bu memleket bizim, Akçakoca bizim. Cumayeri Evliya Camisi biz dernek olarak varız ama burası kimsenin malı mülkü değil. Burası dünyalıların diyorum ben. Bak Akçakoca de, de, daha demiyorum. Çünkü buraya benim bildiğim kadarıyla Akçakoca dışından da Almanya'sından, Amerika'sından hatta e, Arap ülkeden gelen kardeşlerimiz ziyaret ediyorlar. Soruyorum. Bunu nereden duydunuz? Bir şekilde diyor, duyduk, ziyaret etmeye geldik. Çok güzel bir yeriniz var ama bunun yerini siz kıymetini bilmiyorsunuz diyorlar. Buradan kaymakamlığa, belediye başkanı, valiliğe ben bir duyuru yapmak istiyorum. Lütfen, lütfen bu yerimize sahip çıkalım. Bizim elimizden gelen güç bu kadar. Dernek olarak biz bu kadar üstün gelebiliyoruz. Ve burası şu anda Ebu Sacahattin Ahmet Dede Vakfı Vakıf'ın şeyine dahil edildi. O, e, mütevelli heyeti olmadığı için Vakıflar Genel Müdürlüğü'nde bir şekilde Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün bizi görevlendirip bizi yetkilendirmesini istiyorum. Sözlerimi yeterliyse tekrar tekrar sizlerin nezdinde günümüze teşrif eden Sayın Kaymakamımıza, Sayın e, Belediye Başkanı Yardımcılarımıza, Sayın Müftümüze ve genç hafızlarımıza uzaktan yakından teşrif eden ablalarımıza, yengelerimize, dedelerimize, abilerimize, yeğenlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsini canı gönülden selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Peygamberimizin ruhu için, Bilal Habeşi Radıyallahu ruhu için, Ya Rabbel Alemin. Ebu, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu ruhu için, Hazreti Ömer radıyallahu
Sayın Kaymakam.
Eskisi Secaattin Ebu Ahmet Dede Türbesi ve bu e, cami bura, burası çok bizler için manevi değeri olan bir külliyat. E, burada bu maneviyatı yaşatmak için e, Kurulmuş derneğin başkanı Hüseyin Denizgez'e ve emek veren herkese çok teşekkür ediyoruz. E, Ahmet Efendi halk arasında çok sevilen tasavvuf ehli, Allah dostu bir insan. E, zamanında tabiata, insanlara özellikle suyu ki temizlemesiyle e, çok hizmet olmuş. Ondan dolayı da adı e, Sucu diye anılıyor. E, Allah rahmet eylesin. Allah e, bizlere de onların şefaatinden yararlanmayı nasip eylesin inşallah.
Amin.
E, burada hem Kur'an-ı Kerim tilaveti geçmişlerimizi yad ettik hem de Ahmet Dede'nin ruhuna e, dualar ettik. Haktan herkese teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Şey geçelim.
Burhan Bey, iki dakika. Duygularınızı alalım da.
Eskici Secaattin Ebu Ahmet Dede ve Mustafa Şaban e, Akçakoca'da yaşamış e, türbeleri burada. Bu da her yıl artık e, bir defaatle yaptığımız bir organizasyon oldu. Bu sene biraz organizasyon, e, katılım biraz az oldu ama her şey de çok güzeldi. Allah mekanlarını cennet eylesin.
Amin.
Sağ olun.
لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة وبما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك وأولئك هم المفلحون.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala
Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ve bunun özeti kısası kelime-i tevhid buyurun. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ayet-i celile Allahu veliyyüllezine amenu. Allah müminlerin dostudur.
Biz Allah'a inanıyoruz. Biz Peygamberimize inanıyoruz. Kelime-i şehadette ne dedik? Eşhedü en la ilahe illallah. Ben inanıyorum, şahitlik ediyorum, itikad ediyorum, itimat ediyorum, şahidim, kabul ediyorum ki Allah'tan başka ilah yoktur.
Arkadan verip böyle de atıyor. Bir öyle
Oradan verir, burada masalara koyarız, masalardan alan gider.
Öyle deneyelim
olur. Ne dersiniz?
Ne yapacağız abi? Sırayla gelecek buradan.
Tamam.
Alan gidecek.
Yok, hızlı olması açısından. Şimdi kardeşlerimiz böyle çalışacak, Allah razı olsun.
Hızlı oluyor zaten.
Masalara dolduracaklar, gelen de alacak, Allah razı olsun gidecek. Yani hemen doldur ver doldur ver diye şey yapmasın, zorlanmasınlar.
Gel oğlum şuraya.
Dayı, üçüncüyü koymayalım. Bir tane de
Koymayalım, zorlamaya gerek yok. Tabakları koyarız, zor tabak.
Bunu burada tabak koyuyorsun olmadı.
Evet, e, Düzce Kızılay Şubesi olarak her yıl e, düzenlemiş olduğumuz Cumayanı Derneği ile beraber, Cumayanı Derneği Hüseyin abimizle beraber, bağışçıların da katkılarıyla e, burada hem Peygamberimizin ruhuna hem tüm ölmüşlerin ruhuna, tüm şehitlerin ruhuna etli pilav ve e, ayran dağıtımımız oluyor. Biz de bunun hem koordinasyon hem ekipman e, hem yedek malzeme takviyesi noktasında Düzce Kızılay olarak e, bu şekilde koordineli bir şekilde arkadaşlarla birlikte yaklaşık olarak e, bin, bin kişilik pilav dağıtımımız olacak. Okumuş olan Mevlüt'ü Cenab-ı Allah'ımız kabul etsin. Tüm şehitlerimiz, ölmüşlerin de ruhuna Fatihalarımızı buradan okuyacağız.
Teşekkür ederiz başkanım.
Tamam babacığım, yeter o kadar.
Şunu da bir karıştıralım. O yeter olsun. Bir daha karıştıralım bunu. Şey yapmıştık.
Ay maşallah.
Bir daha karıştıralım.
Tamam, ver onu. Tamamdır başkanım.
Alamam.
Bir daha karıştıralım.
Şu kaşıkları buraya da koyun. Recep. Buraya da koyun.
Burada var başkanım.
Var mı?
Var var, burada var.
On, onları, onları da versene reis bana. Abi abi. Allah kabul etsin abi.
Evlat olabilen kullarından eyle. Bize senin yolundan ayırma. Sakıtma ya Rabbi. Sakıtma ya Rabbi. Sakıtma ya Rabbi. Hayatımız boyunca.